Merhabalar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü video tarifimde kış mevsiminin vazgeçilmezi pazı yemeğim var. Bir önceki videoda sarmasını yapmıştım. Saplarından da böyle yirmi dakikada şahane bir yemek yapıyorum arkadaşlar. Buyurun, ben tarife geçiyorum. Size iyi seyirler. Çok az malzeme ihtiyacımız var. üç tane orta boy soğan ve iki bağ pazı sapım var. Bir yemek kaşığı salça, iki diş sarımsak ve iki tane yumurta var tarifte. Yaptıkça göstereceğim size. Pazı saplarını böyle ince ince doğruyoruz ki çabuk pişsin. Böyle çatalla yenmesi kolay olsun diye. Tüm sapları bu şekilde ince ince doğrayacağım. E, soğanları da aynı şekilde yemeklik doğrayacağım. Ufak ufak olsun. Aynı pazıların boyutunda olursa daha güzel olur. Biraz daha bir tık ufak. Aynen böyle hepsini doğruyorum. Kızgın tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Soğanlarımı e, pembeleşinceye kadar soteleyeceğim. Çok fazla suyunu kaybetmesin, fazla kızartmayın. Bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Salçamız ev yapımı salçası arkadaşlar. Tarifini bu videonun altında linkini yazacağım. Oradan tıklayarak geçiş yapıp bakabilirsiniz. Damak zevkinize göre tuz, karabiber ve kırmızı acı toz biber ekle, ekleyebilirsiniz. Ve pazı saplarını da ekliyorum. Ve bir on on beş dakika suyunu bırakıp pişinceye kadar soteliyorum. Bu arada bizi Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Linkini bu videonun altında yazacağım. Oradan da geçip e, bizi oradan da takip edebilirsiniz. İki diş sarımsağımı da ekledim. Onunla beraber de birkaç dakika soteliyorum. Ve artık yemeğim neredeyse hazır. İki tane, iki tane yumurtayı çırparak ekleyeceğim. Yemeğim menemen gibi olacak arkadaşlar. Menemen tarzında. Ama siz ben yumurtalı istemiyorum derseniz yarım su bardağı kadar su ekleyerek böyle sulu yemek gibi de tüketebilirsiniz. Gerçekten her türlüsü çok güzel bence. Ee, tamamen e, vitamin deposu, e, çok sağlıklı, çok faydalı. Ben araştırdım arkadaşlar. Yani böyle bir nimet yok. Bunu kesinlikle kışın her aile, her, her evde tüketilmesi gereken bir nimet.
Yemeğim hazır. Dediğim gibi çok güzel oldu. Bu şekilde servis tabağına ben alıyorum. Bayağı da bereketli bir tariftir. dört beş porsiyon çıkıyor burada arkadaşlar. Çok az malzemeyle güzel, nefis bir yemek. Bizim yemeğimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugünkü video tarifimiz böyleydi. Abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer bir soracağınız varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Oradan kesinlikle cevaplarım. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.